Tabii.
Mutlu akşamlar efendim. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Haftanın 5 iş günü gündem programımızda farklı konularımız ve konuklarımızla Turizm Türk TV ekranlarında ben Nilhan Turan Kırdı. Bu akşam da sizlerle birlikte olmaktan büyük onur duymaktayım. Evet, bu akşam yine çok değerli, çok önemli bir konuğumuz var. Türkiye ve Çin Halk Cumhuriyeti İş Adamları Dostluk ve Dayanışma Derneği Başkanı, Sayın Genel Başkanı Sayın Kemal Koçak stüdyomuzda efendim.
Genel Başkanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli kardeşim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizinle zaman zaman böyle toplumumuza ışık saçacak, bilgilendirecek konularda beraberiz. Sizi kutluyorum. Öncelikle böyle güzel bir tesisi, böyle toplumumuza aydınlık bir zemin hazırlamak ve bilgilendirme konusunda güzel bir ortam hazırladığınız için.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de sizlerin bilgi ve birikimleriyle Turizm Türk TV ekranlarından bizleri izlemekte olan sevgili izleyicilerimize önemli toplumsal içerikleri paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Kemal Koçak kimdir? Bizleri izlemekte olan sevgili izleyicilerimize biraz kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Nilhan kardeşim, ben 1947 Çorum doğumluyum. Daha sonra çocukluğumdan itibaren Ankara'da büyüdüm. 1992'ye kadar. Ankara'da Gazi şu andaki akademi döneminde inşaat bölümünü bitirdim, mühendislik kısmını. Sonra öğretim görevlisi olduk, asistan ve öğretim görevlisi olduk. Hem part-time hocalık yaptım, hem mühendislik müteahhitlik yaptık. Hatta İstanbul'da bir holdingin sahibi şu anda benim eski ortağım. İsmini vermeyeyim, reklam olur.
Evet.
Bunun yanında çok öncelerden sivil toplum kuruluşlarını, TÜSİAD varken sadece sivil toplum kuruluşlarını SİAD'lar oluşturma konusunda yürütme kurulundan 5-6 kişiden bir tanesi de ben olarak illerde Anadolu'nun aslanlarını yaratmak, iş adamlarını güçlendirmek ve çoğaltmak amacıyla böyle projeler ürettik. Hatta Ankara Sanayi İş Adamları ASİAD'ın tüzüğünü hazırladık, kurduk. Ondan sonra da illerde örgütlendik. Hatta Antalya'mızda da çok turizm bölgesi için önemli olduğu için o zaman araştırdık. Sadık Badak Bey, şu andaki milletvekili dostumuzu önerdi Antalya.
Evet. Hı hı.
Ona getirdik, tüzüğü verdik. O da ANSİAD olarak düzelttirdik. Şu anda çok başarılı işler yapan sivil toplum örneklerinden, öncülerinden olan ANSİAD'da bizim o yıllardaki, belki 30 yıllık önceki, 30-35 yıllık önceki çalışmalarımızın bir eseri oldu. Yani biz sivil toplumu ta Ankara kültüründen itibaren yürütmeye çalışan, toplumumuza faydalı olmak için her türlü çabayı göstermeye çalışan bir ne diyeyim, sivil toplum önderiyiz sayılırız.
Evet. Gerçekten Türkiye'de STK'larda görev almak, STK aktivisti olmak kolay değil ve siz bu konuda çok öncü, gerçekten son derece gerekli, önemli işler yapmaktasınız. TÜÇİAD'ı nasıl tanıtabilirsiniz? Karşımızda koskocaman bir Çin devleti var. Çok büyük bir ülke ve Türkiye Çin Dostluk Dayanışma Derneği'nin genel başkanısınız.
Evet.
Genel başkan deyince benim aklıma genelde hep Ankara gelir ya da İstanbul gelir. Antalya'da bir genel başkanın bulunması bizler için de büyük bir şans diye düşünüyorum. Birazcık derneğinizi tanıtır mısınız? İş Adamları Derneği'nizi.
Tabii geçmişe dayanırsak Japon malları olduğu gibi bir zamanlarda Çin kötü malları girişi gündemdeydi. O zaman Şangay'da, Çin'de, Pekin'de, Hong Kong'da görev yapmış dış ticaret müsteşarlarımız Ankara'ya dış ticaret müsteşarlığında görev almaya geldiklerinde bu kötü gidişe dur demek amacıyla Çin Büyükelçisi bir toplantı yapıyor. Diyor ki arkadaşlar, bu malları getiren sizin adamlarınız, bu kötü imajı yıkalım. Batılı ciddi iş adamlar gibi bir örgütleştirin sizin iş adamlarınızı. Sizin şu avantajlarınız var diyor. İşte Asya, Avrupa ve Afrika'nın tam santralindesiniz, merkezindesiniz.
Hı hı.
Eski İpek Yolu kültürümüz var. Yani geçmişe dayalı bir kültürümüz var. Dolayısıyla gümrük birliği avantajlarınız var. Birlikte üretip, birlikte satalım, kazan kazan formülünü uygulayalım.
Evet.
Bunun için de bir çaba sarf edin, bu kötü imajı silelim diye böyle bir başlangıç yapılıyor. Dediğiniz gibi Ankara'da bu Çin'de görev almış bürokratlarımızla TÜÇİAD'ın temeli atılıyor.
Hı hı.
TÜÇİAD kuruluyor. Ben de o zaman Ankara'dan Antalya'yı çok seviyordum. DLH bölge müdürü olarak atamam yapıldı.
Evet.
Yani Isparta, Burdur, Antalya illerinin deniz limanları, demir yolları, limanlar, yat limanları, balıkçı barınakları, havalimanları gibi büyük bir potansiyeli sağlayan DLH bölge müdürü olarak atamam yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Buraya Antalya'ya geldik. Benim de Köroğlu Caddesi'nde Ankara'da evim vardı. Bir emlakçı aradı beni. Dedi ki ya Kemal Başkan, burada bir Çin Derneği, Türk Çin İş Adamları Derneği TÜÇİAD kurulmuş. Sizin daireyi kiraya tutacağız dedi. Öyle başladı benim öyküm.
Çok ilginç.
Benim daireyi bizim genel merkez kiraya tuttu. Daha sonra tabii benim de ana kültürümde 6000 yıla yakın bir kültürden, yani Göktürklerden gelen, Uzak Doğu kültüründen kaynaklanan o sevgi, saygı, evet, sevgi, saygı, sorumluluk dediğimiz o güzel kültürü bugün Japonya'da, Kore'de, Çin'de gördüğümüz çalışkanlıklarıyla öne geçen gördüğümüz kültürü özümsemiş bir düşünceyle bana dediler ki Antalya Şubesi bizim için çok önemli.
Evet. Hı hı. Soy ağacından bahsediyorsunuz. Hı hı.
Burası turizm bölgesi. Siz de çok seviyor bürokrat olarak Antalya. Antalya Şubesi'ni size verelim dediler. Ben de kabul ettim. Antalya Şube Başkanı olduk. Sonra en başarılı şube başkanı, uzun uzun anlatmayayım. Daha sonra Şubeler Genel Koordinatörü.
Sonra genel başkan.
Sonra da Ankara'daki görevli dostlarımız bu sefer Şangay'a, Varşova'ya falan tayin olunca en tecrübeli kişi sen kaldın, gel Ankara'dan yürüt dediler.
Hı hı.
Gelemem Ankara'ya deyince de zaten dediler İstanbul'a gelen, Ankara'ya gelen heyetlerimiz, Antalya güzel bir ilimiz, önde bir ilimiz, siz ağırlıyordunuz. Senin hatırın için genel merkezi Ankara'dan Antalya'ya alalım. Buna biz gönülden razıyız dediler. Öyle bir genel kurul yaptık. Genel merkezini Antalya'ya aldık.
Evet, ben özellikle hem sevgili izleyicilerimizin merak ettiği soruları düşünerek size bunları sormak istiyorum. Çin'le ilgili ülkemizde biraz negatif bir yaklaşım var.
Evet.
Özellikle Uygur Türkleri ile alakalı yapılan bir takım problemler basına yansıyan ya da sosyal medyaya yansıyan. Böyle durumlar, bu tarz negatif yaklaşımlar sizi zorluyor mu? Türkiye ve Çin İş Adamları Derneği Başkanı olarak böyle bir olumsuz tabloyu nasıl olumlu hale getirmeye çabalıyorsunuz?